Böyle bir sonuca varıyoruz. Türkiye mutlaka ama mutlaka anayasasını değiştirmek zorunda. Yani Türkiye'nin 9 yılda geldiği eşiğin aşılması için Türkiye'nin yeni, sivil bir toplumsal sözleşme niteliğinde ve bir toplumsal mutabakatı ifadelendiren, toplumun ihtiyaçlarını dikkate alarak hazırlanmış bir anayasaya ihtiyacı var.
Bu sizin için olmazsa olmaz bir nokta mı?
Bu AK Parti için olmazsa olmaz bir nokta. Çünkü bakın son günlerdeki tartışmalara baktığınız zaman son derece basit, yani meclisin yasama görevinin gereği olarak meclis kanun yapar. Dolayısıyla hukuki ve teknik bir konunun nasıl siyasallaştırıldığını gördük. Ve siyasallaştırılan bu konu üzerinden nasıl siyaset üretildiğini, nasıl işte kaos planlarının işte AK Parti çatladı, çizildi, ayrıldı. Şimdi o demin sözünü ettiğim 9 yıldan beri milletin iradesi karşısında geri çekilmek zorunda kalmış bir takım güçler adeta yeniden heveslendiler. Yani gerçi buna ancak çölde serap görmek diyebiliriz. Yani şu anda çölde serap görüyorlar. Çünkü AK Parti Türk siyasetinin yenilmez armadasıdır. Dolayısıyla AK Parti Türk siyasetini belli bir noktaya taşımıştır, belli bir çıtaya taşımıştır ve AK Parti parti disipliniyle, parti içi demokrasisiyle siyasete her zaman ilkleri getirmiştir. Dolayısıyla AK Parti'nin artık finalde bir sivil anayasayla bu vesayet beklentisi içerisinde olanlara da bir cevap vermesi gerekiyor.
Peki şimdi ilk etapta seçimden hemen sonra yoğun bir şekilde anayasa konuşuldu, tartışıldı ama son dönemlerde sanki biraz ilgi azaldı gibi mi?
Hayır, hayır. Şimdi bakın, evet anayasa ilk başlangıçta çok konuşuldu ve bütün siyasi partiler anayasayla ilgili kamuoyuna sözler verdiler ve bunun sonucunda da Sayın Meclis Başkanı'nın başkanlığında bir Anayasa Uzlaşma Komisyonu kuruldu. Siyasi partiler buraya eşit miktarda biz teklif ettik. Her siyasi partinin üye sayısına bakılmaksızın, milletvekili sayısına bakılmaksızın eşit oranda üye vermesini, müzakere zeminini güçlendirmek için yaptık bunu. Ve şu anda Anayasa Hazırlık Komisyonu çalışmalarına devam ediyor. Sessiz sedasız son derece güzel bir şekilde Anayasa Hazırlık Komisyonu çalışıyor. Anayasa Hazırlık Komisyonu 3 alt komisyon daha oluşturdu. Bu 3 alt komisyon sivil toplum kuruluşlarını, kamu kurum ve kuruluşlarını ve diğer bazı bireysel görüşmelere varıncaya kadar görüşmeleri yaparak ortak bir havuzda bu talepleri topluyorlar. Yani Üniversitelerin, sivil toplum kuruluşlarının, odaların ve birliklerin hatta hazırladıkları taslaklara varıncaya kadar bunların hepsi bir havuzda şu anda toplanıyor. Ve sonra bu havuz üzerinden Anayasa Uzlaşma Komisyonu bir çalışma yapacak ve Türkiye'nin anayasayla ilgili çalışmasının hiçbir şekilde kesintiye uğramasına bizim tahammülümüz yok.
Evet.
Yani son olaylarda göstermektedir ki birileri Türkiye'yi yeniden istikrarsızlaştırmak için pusula bekliyor. Bunun aslında başka bir dinamiği de var. Şimdi bakın, Avrupa, az önce ifade ettiniz, Avrupa krizdeyken ve dünya yeni bir ekonomik buhranla yüz yüzeyken Türkiye'nin bir güven ve istikrar adası olarak burada durması zaten doğal olarak birilerinin işine gelmeyecektir.
Peki bu AK Parti mesela hani koca bir parti, büyük bir parti, %50 oy almış bir parti. 327 tane milletvekili var. Ha, bir tane milletvekili farklı bir şey söyledi diye onun üzerinde işte çatlıyor mu lider tartışması? Siz bunu şeye mi bağlıyorsunuz? Yani Türkiye istikrarsızlaştırmaya ilişkin bir operasyonun parçası mı size göre?
Hayır, hayır, hayır. Şimdi bakın, siyaset şöyle bir şeydir. Öncelikle parti içi disiplinle parti içi demokrasi arasında çok ince bir çizgi vardır. Şimdi bir milletvekilinin kendi siyasi görüşünü açıklaması başka bir şeydir. Parti disiplinine uygun davranmaması başka bir şeydir.
Evet.
Bunları iyi ayırmak gerekir. Şimdi biz milletvekillerimizle hiçbir zaman medya üzerinden iletişim kurmadık.
Evet.
Yani özellikle kendi grubumuzla ilgili de istişarelerimiz, görüşmelerimiz, kendi içimizdeki paylaşımlarımız, haftalık grup yönetim kurulu toplantılarındaki yaptığımız siyasi mülahazalar ve sürekli olarak yaptığımız görüşmeler çerçevesinde AK Parti 9 yıldan beri yoluna devam ediyor. Dolayısıyla bir milletvekilinin ortaya çıkıp siyasi görüşlerini ifade etmesi herhangi bir şekilde bir ayrışma olarak görülemez ve değerlendirilemez.
Peki bu niye böyle ısrarla böyleymiş gibi algılanıyor ve tartışılıyor? Neye bağlıyorsunuz?
Demin ifade ettiğim gibi çok büyük bir özlem bu. Yani 9 yıldan beri, bakın 9 yıldan beri ilk günden itibaren her ne pahasına olursa olsun AK Parti'den kurtulmalıyız çabası hiçbir zaman nihayete ermedi. Türkiye'nin siyasi tarihine baktığınız zaman 1950 ile birlikte, daha öncesine de gidebiliriz. Fakat 1950 ile birlikte Demokrat Parti'nin millet iradesini meclise taşımasıyla birlikte Demokrat Parti'ye yapılanlara bakınız. Daha sonra 1960 ihtilali, daha sonra 1960'tan sonra 1912 Mart muhtırası 71 ve daha sonra o süreçte siyaset kurumunun zayıflatılmasının kimlere hizmet ettiği bugün iddianamelerini okuduğumuz ve yargı süreci devam eden
Mutlak.
mahkemelerde görüyoruz bunları. Yani nelerin yapılmaya çalıştığı, siyaset kurumuna nelerin yapılmaya çalıştığı açık. Bakın bir şey çok önemli. Mesele AK Parti ya da Recep Tayyip Erdoğan meselesi değildir. Bugün AK Parti Türkiye için çok büyük bir şanstır. Neden? Çünkü %50 iradeyi yansıtan bir siyasi partisi var ve bir iktidarı var Türkiye'nin. Ve bunu dimdik taşıyan bir lideri var Türkiye'nin. Dolayısıyla ve daha da önemlisi bugün dünyada itibarı olan ve dünyadaki birkaç lider arasında gösterilen bir siyasi markası var Türkiye'nin.
Hatta ve hatta acaba Türkiye bu saatten sonra Avrupa Birliği'ni ister mi diye bir tartışma da başladı. Çok ilginç.
Tartışması var. Şimdi dolayısıyla Türkiye için bunlar çok büyük avantajlar. Ve şimdi son 9 yılda Türkiye'nin demokratikleşmesi. Şimdi tabii burada önemli noktaya daha değinmek istiyorum. Şimdi sürekli çıkan konuşmacılar işte diktatörlükten, sivil diktadan alıştığımız günlük artık hep sürekli olarak ifade ettikleri bir şey var. Anlamadıkları şey şu. Güçlü siyaset kurumunu sivil dikta zannediyor arkadaşlar. Çünkü bugüne kadar Türkiye'de siyaset kurumu kendi sınırları içerisinde sorun çözen bir araca dönüşmedi. Geçmişte hep sorun çözemeyen, tıkanan, millet iradesini devlete yansıtamayan zayıf bir siyaset kurumu vardı ve vesayet altında bir siyaset kurumuydu bu. Şimdi geçmişteki vesayetçi zihniyet eski günlerini özlüyor ama dediğim gibi çölde serap görüyorlar.
Peki efendim, Sayın Bahçeli'nin çok ilginç bir açıklaması yansıdı bugün gazetelere.
Evet.
Dedi ki AK Parti'de kaos olsa Türkiye'de istikrarsızlık olur. Biz bunu istemeyiz. Bunu samimi buluyor musunuz? Bunun alt metninde ne var?
Şimdi tabii siyaset dediğim gibi bir tutarlılığı gerektirir. Siyaset bir üslup birliğini gerektirir. Şimdi dünkü açıklamasında da Sayın Bahçeli AK Parti için Truva atı ifadesi kullandı. Yani bu tabii son derece yaralayıcı bir ifade. Yani milletin teveccühüne mazhar olmuş ve milletin derdiyle dertlenmiş, bugüne kadar dokusunu, kokusunu, kumaşını milletinden almış bir siyasi partiyi bu şekilde şey yaptıktan sonra, isimlendirdikten sonra böyle bir ifadeyi kullanmasını samimi olarak görmek isterim açıkçası. Ama şöyle de bir şey var maalesef. Bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Yani son derece insani, son derece sıradan, yani herhangi birimizin yaşayabileceği bir sağlık sorunu üzerinden bir kriz varmış gibi, bir kaos varmış gibi bir algı oluşturulmak isteniyor. Dolayısıyla böyle bir şey söz konusu değil. Böyle bir şey zaten söz konusu olamaz. Sayın Başbakanımız bu hafta içerisinde zaten mesaisine başlıyor.
Evet.
Ümitlendiler. Acaba buradan bir kriz çıkaramaz mıyız? Acaba buradan bir Yeni bir işte kendi ifadeleriyle çatlak oluşturamaz mıyız diye ümitlendiler. Ama AK Parti dimdik ayaktadır.
Bahçeli'nin açıklamalarını da böyle mi okumak gerekiyor? Yani bunun bir parçası gibi mi?
AK Parti, yok, Bahçeli'nin açıklamalarını böyle okumak istemiyorum ama böyle bir algı olduğunu söylüyorum.
Anladım.
Çünkü sık sık buna atıfta bulunmak,